Türkiye'nin Irak'ın istikrar ve huzurunu kendi istikrarı kadar önemsediğini belirterek Türkiye'nin mezhep ayrımcılığı da yapmadığını söyledi. Gül, Barzani'nin PKK'ya yönelik açıklamalarını ise onlar da artık bu dönemde silahlı mücadele olmadığını görüyorlar diye değerlendirdi. Gül'ün bir değerlendirmesi de BDP'nin Amerika Birleşik Devletleri ziyaretiyle ilgiliydi. Ziyaretin Kürt sorununu uluslararası alana taşımak gibi bir amacı olup olmayacağının sorulması üzerine Gül, ziyareti illegal bir faaliyet gibi görmemek gerektiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı zaman zaman bütün siyasi partilerin Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde kendilerini anlattığını belirtti ve BDP'nin ziyaretini çok ayrıcalıklı bir olay gibi görmemek gerektiğini söyledi.
İstanbul, Bağdat'la tansiyonun yükseldiği dönemde Irak Meclis Başkanı Üsame El-Necefi'yi ağırlayacak Sünni siyasetçi. 2 haftadır İstanbul'da olan Irak Cumhurbaşkanı Yardımcısı Tarık El-Haşimi ile görüşecek. El-Haşimi ayrıca bugün Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya gelecek. Tarık El-Haşimi hakkında Irak'ta terör eylemlerine karıştığı iddiasıyla tutuklama kararı çıkarılmıştı. Irak Cumhurbaşkanı'nın Sünni yardımcısı ise kendisinin mezhepsel nedenler ve yolsuzlukla mücadeleye verdiği destek yüzünden siyaseten hedef alındığını belirtmişti. Geçen hafta bölgesel Kürt yönetiminin başkanı Mesut Barzani ile görüşen El-Haşimi'nin önümüzdeki günlerde Kuzey Irak'a dönmesi bekleniyor. El-Haşimi hakkında tutuklama kararı çıkarıldıktan sonra Irak'ın kuzeyine sığınmıştı. Gaziantep'te Mart ayında kaybolan 3 kişi Kilis'te toprağa gömülü halde bulundu. Polis bir kan lekesinden hareketle delil parçalarını birleştirmeye çalışıyor.
45 yaşındaki Emine Düzkaya, oğlu 27 yaşındaki Çağan Özoğlu ve 22 yaşındaki gelini Özlem Aslan Özoğlu 3 Mart'ta Gaziantep'te kayboldu. Ailelerin polise başvurmasının ardından özel bir ekip oluşturuldu. Kayıp 3 kişinin cep telefonu sinyallerine İzmir'de rastlandı. Gözaltına alınanların telefonları çöpte buldukları ortaya çıkınca serbest bırakıldı. Acı haber 1,5 ay sonra Kilis'ten geldi. Afrin çayı kenarında piknik yapanlar topraktan dışarı çıkmış bir ayağı fark edince durumu jandarmaya bildirdi.
Cesedi gördüğü yere geldim baktım, dedim ya bu şey adam dedim, bu yani öyle şey değil yani normal gömülme.
Yapılan kazıda kayıp 3 kişinin cesedine ulaşıldı. Şimdi olayın aydınlatılması için adli tıp devrede. 3 kişinin cesedi otopsi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Ayrıca öldürülen Özlem Aslan Özoğlu'nun ailesine ait otomobilde bulunan kan örneklerine de İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda DNA testi yapılacak.
İstanbul Küçükçekmece'de bir kadın bir hafta önce şikayetçi olduğu ve ayrı yaşadığı eşi tarafından öldürüldü. Küçükçekmece Kanarya Mahallesi'nde oturan Ayşe İnce 8 yaşındaki kızını 23 Nisan törenine götürdü. Ancak tören sonunda ayrı yaşadığı eşi Mehmet İnce tarafından bıçaklandı ve hastanede hayatını kaybetti. Ayşe İnce'nin tehdit edildiği için bir hafta önce savcılığa başvurduğu, Mehmet İnce'nin de ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldığı öğrenildi. Bakırköy'deki tekstil fabrikasında dün çıkan yangının ardından soğutma çalışması devam ediyor. İstanbul İtfaiyesi'ni alarma geçiren yangının üzerinden yaklaşık 24 saat geçti. Mücadeleye 200 personel ve 70 araç katıldı. Enkazın üzerinden artık duman değil, su buharı yükseliyor. Olay yerine İSKİ ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kamyonlarıyla sürekli su taşınıyor. Hasarın tespitine soğutma çalışması tamamlandığında geçilecek. Lisans yerleştirme sınavına başvurular başladı. Başvuru için son gün 30 Nisan. LYS'ye YGS'de en az bir puan türünden 180 barajını aşanlar girebilecek. Başvuru merkezi olarak belirlenen okullar ya da internet üzerinden sınava başvurulabilir. LYS 16-17 Haziran ve 23-24 Haziran 2012'de 5 oturum halinde yapılacak. Sevgili seyirciler, Ermeniler 1915 olaylarıyla ilgili soykırım iddiasının yıl dönümünde Ermenistan'ın başkenti Erivan'da sokağa döküldü. Soykırım iddiasının 97. yılında binlerce Ermeni Erivan'da elde Ermenistan bayrağı ve mumlarla Türkiye karşıtı slogan attı. Yürüyüş soykırım anıtına çiçek bırakılmasıyla sona erdi. Bugün Fransa'nın başkenti Paris'te de bir anma etkinliği düzenlenecek. Törene Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy'nin de katılması bekleniyor. Sarkozy'nin Paris'teki Erivan Parkı'nda Fransa Devleti adına şair Komitas'ın anıtına çelenk bırakacağı ve bir konuşma yapacağı belirtiliyor. Açılışta dikkat çekmiştik, Avrupa'daki ekonomik kriz bir hükümeti daha devirdi. Hollanda'da koalisyon hükümeti tasarruf tedbirleri konusunda anlaşmazlığa düşünce Başbakan Mark Rutte istifa etti.
Dat het de drie partijen die de politieke samenwerking zijn aangegaan.
Ekonomik kriz Avrupa'da bir hükümetin daha sonu oldu. Hollanda'da Liberal Parti ve Hristiyan Demokrat Birliği koalisyonundan oluşan azınlık hükümeti tam 558 günlük görev süresinin ardından dağıldı.
Dün sabah saatlerinde yapılan Olağanüstü Bakanlar Kurulu toplantısından sonra Kraliçe Beatrix'e istifasını sunan Başbakan Mark Rutte kabinesinin dağılmasını talep etti. Koalisyonun çökme nedeni ise bütçede 4 yılda 18 milyar euroluk kesinti yapılmasını öngören yeni tasarruf tedbirleri. Zira mecliste yeterli oya sahip olmayan Rutte hükümetini dışarıdan destekleyen sağ popülist Geert Wilders liderliğindeki Özgürlük Partisi pakete karşı çıkmıştı.
Vandaag moet ik u meedelen dat het de drie partijen die de politieke samenwerking zijn aangegaan,
Geert Wilders, hij komt naar beneden.
Tedbirleri Brüksel'den gelen bir emir olarak nitelendiren Wilders, 7 hafta süren görüşmelerin ardından tasarıyı desteklemeyeceklerini açıklamıştı.
Het hele pakket, niet alleen de koopkracht voor ouderen, maar ook het verhaal van minder economische groei de komende jaren, een oplopende werkloosheid.
Konu sadece kesintilerin yol açacağı alım gücünün düşmesi veya daha az ekonomik büyüme ve daha çok işsizlik değil.
Ja, dat is iets wat het gevolg is van 14 miljard bezuinigen in één jaar tijd om die 3% te halen.
Konu bütün paket ve biz bu paketi istemiyoruz.
Dat willen wij niet.
2011 yılı itibariyle resesyona giren Hollanda'da gözler şimdi erken seçimlere çevrildi. Hükümet çevreleri tarih olarak Eylül ayını dillendirirken başta ana muhalefet partisi olmak üzere diğer partiler seçimlerin yaz döneminden önce yapılmasından yana. Ülke erken seçime kadar Mark Rutte başbakanlığındaki geçici azınlık hükümetince yönetilecek.
meedelen dat het de drie partijen die de politieke samenwerking zijn aangegaan.
Sevgili seyirciler, bugün Çanakkale Kara Savaşları Zaferi'nin 97. yıl dönümü kutlanıyor. Gün içinde Şehitler Abidesi, Fransız ve İngiliz anıtlarıyla 57. Alay Şehitliği'nde tören yapılacak. Merih Ak törenlerin yapılacağı Mehmetçik Abidesi'nden izlenimlerini şimdi aktaracak.
Erhan, buradaki törenler başladı. 18 Mart'ta deniz yoluyla Çanakkale Boğazı'nı geçemeyen İtilaf Devletleri daha sonra 24'ü 25 Nisan'a bağlayan gece yarısı karadan operasyona karar vermişlerdi. İşte bu kapsamda 25 Nisan sabahı İtilaf Devletleri kara çıkartması yapmıştı. İşte bu her yıl bu anma etkinlikleri gerçekleştiriyor. Anzaklar geliyor ki artık Anzaklar Gelibolu'ya ulaşmış durumdalar. Dün akşam saati itibariyle bugün de gün boyu törenler var. Özellikle Yeni Zelanda ve Avustralya mezarlıklarının yanı sıra 57. Alay Şehitliği'nde bir tören düzenlenecek. Şimdi törenin adresi Abide. Abide'de tören gerçekleştiriyor. O dönemde savaşa katılan İtilaf Devletleri ve Türkiye burada anıta çelenk koyuyor. Bir dizi etkinlik gerçekleştirilecek burada. Ülke çelenklerinin sunulmasının ardından İstiklal Marşımız okunacak ve Türk bayrağı göndere çekilecek. Daha sonra diğer ülkelerin milli marşları gerçekleşecek.
Almanya.
Konuşmalar yapılacak. Yeni Zelanda temsilcisi konuşacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına Çanakkale Valisi bir konuşma yapacak. Mehteran Bölüğü'nün gösterisi var. Arkasından resmi geçit töreni gerçekleştirilecek ve daha sonra buradaki etkinlikler devam edecek. Az önce de söylediğim gibi ardından Yeni Zelanda ve Avustralya mezarlıklarıyla 57. Alay Şehitliklerinde birer tören var. Avustralya Dışişleri Bakanı'ndan ve Yeni Zelanda Başbakanı da bu yılki törenlere katıldı. Ardından da saat gece yarısı 03'ten itibaren Anzak Koyu'nda Anzaklar ayine başlayacaklar. Yine Türk çok sayıda üniversite öğrencisi de buraya ulaştı. Gelibolu Birliği Parkı'nda bir çadır kent oluşturuldu. Orada kalacak olan Türk öğrencilere daha sonra bir yürüyüş gerçekleştirecekler 57. Alay Şehitliği'ne doğru. Erhan.
Merih Aka, teşekkür edelim ve bülteni hava raporuyla noktalayalım.
Bir takım şeyleri ancak iyi bir takım başarır. ECA sunar.
Van'da 3-4 gün kısa süreli yağmur bekliyoruz. Sıcaklık öğlen 16 dereceye çıkacak. İstanbul'da lodos etkili. Çöl tozu gökyüzünün puslu görünmesine yol açabilir. Bugün en yüksek sıcaklık olacak ilçeler, en sıcak ilçeler Sarıyer, Beykoz ve Şile. Sıcaklık 22 derece. Bakırköy ve Avcılar'da ise sıcaklık 19 dereceyi geçmeyecek. Ankara ısınıyor. Sıcaklık öğlen 24 dereceye çıkacak. 3 gün hava güneşli olacak. Ancak cumadan itibaren yağış olasılığı var. Son durak İzmir. Çöl tozu gökyüzünü kaplıyor. Sıcaklık 26 derece. Haftanın ikinci yarısı sıcaklık 30 dereceye yaklaşacak.
Bir takım şeyleri ancak iyi bir takım başarır. ECA sundu.